Merhabalar sevgili terazi burçları, bu videomuzda Temmuz ayının sizin burcunuza olan genel etkilerinden bahsetmek istiyorum. Şimdi Temmuz ayının ilk dört günü, çünkü bir Temmuz Perşembe günü ile başlıyor. O yüzden böyle hafta hafta ayırmak istedim sizin için. yirmi dört Haziran Oğlak Dolunay'ının etkisi altındayız bakın. Temmuz'a böyle daha girerken Dolunay'ın o yankıları sürüyor. Dolunay'daki alınan kararlar alınıyor. Çünkü bu Dolunay'da yani Merkür evet retrodan çıktı. E, durağan pozisyona geçti. S pozisyona geçti. Ama tam olarak Merkür'ün o güzel hızlandırıcı etkileri Temmuz başlangıcında arkadaşlar. Hani o Haziran'ın sonuna kadar Merkür'ün o gölge etkisini hissettik. Ee, bazı böyle sorunları falan yaşadık. Dolayısıyla şimdi bir Temmuz'da o dolunayın hakkını tam olarak verebilecek, e, işlerinizi hızlandırabilecek, e, dolunayda aldığınız kararları artık böyle yürürlüğe sokabilecek durumda olacaksınız. E, bu sizin iş, kariyer, ev, yuva ve rutininizi etkileyecek e, kararlar almaya doğru götürmüş ya da götürecek olabilir Temmuz başına sarkan bir dolunay etkisi. Mars ve Venüs'ün de Aslan Burcu konumu sizin için şanslı etkiler taşıyor. Çünkü o size ateş hava birbirini sever. Olumlu bir açı kuruyor bakın. Maddi konular, aşk ve ilişkiler ya da gündeminiz çocuklar ise çocuklarınızla ilgili güzel gelişmeler. Hem mücadeleci olduğunuz hem de çok böyle şanslı olduğunuz, parladığınız bir zamana giriyorsunuz bakın. bir iki Temmuz'da eski ilişkiler ya da eski konular, işte bir ilişkiniz var, işte eşiniz size eski bir konu açıyor ya da ne bileyim eskiden bir konu vardı unutmuştunuz. Öyle bir şey gündeme gelebilir ya da eski arkadaşlıklar, yolda bir bakarsanız karşılaşmışsınızdır gibi gibi. Eski, geçmiş. <coughs> Pardon. dört Temmuz biraz dikkat. dört Temmuz gökyüzü biraz gergin arkadaşlar. Maddi konulara ve ikili ilişkilere, sosyal ilişkilerinize, sosyal ortamlarınıza dikkat edin. Ani, zorlayıcı, yıkıcı, şok edici e, olaylar yaşayabilirsiniz. Şaşırabilirsiniz bakın dört Temmuz. E, dolayısıyla bakın zaten dolunayın da etkisi halen devam ediyor ya. Gökyüzü zaten şey diyor, bir şeyleri bırak, bir şeylere tutunma. Anlatabildim mi? dört Temmuz devam eden bir süreç var. Temmuz ayının ikinci haftası yani beş ve on bir Temmuz arasında on Temmuz Yengeç yeni ayı var. Ee, bu hafta yeni ay ama aslında tabii yeni başlangıçlar için biz Temmuz'un üçüncü haftasını daha uygun görürüz. Çünkü o yeni ay esnasında Güneş ve Ay'ın e, kavuşumu arkadaşlar. Ay e, güneşin ışıklarının altında görünmeyen bir pozisyonda. Evet, her zaman yeni ay yeni başlangıçlar, güzellikler demektir.
E, fakat genellikle böyle yeni aydan birkaç gün sonra eğer o adımı atarsanız, e, bir başlangıç yaparsanız bilin ki her yeni ay için bu geçerli bu arada. Bilin ki o adımınız büyüyecek, genişleyecek. E, ondan sonra ya da durmuş bir şeyi daha da böyle hani toprakta diyelim bir çiçek var yetiştiriyorsunuz. E, çiçek diyelim ki solmaya yüz tutmuş, onu böyle canlandırmak istersiniz. Tekrardan yerine getirmek istersiniz. İşte aynen de bunun gibi e, on Temmuz Yengeç yeni ayı var ama siz daha çok on iki on sekiz Temmuz arasında o yeni ayda aldığınız kararları uygulamaya geçerseniz sizin için çok daha iyi olur. Zaten on iki, on üç, on dört, on beş Temmuz'da yeni başlangıçlar için çok daha güzel, çok daha elverişli günler. Evet, gelelim şimdi Temmuz'un ikinci haftasına devam etmeye. Bakın beş Temmuz'da çok güzel, sevindirici haberler alabilirsiniz. Güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Böyle ani, yani özellikle maddi konularda, iş, kariyer ve anlaşma konularında beklediğiniz haber gelebilir ya da beklemediğiniz böyle çok güzel bir haber alabilirsiniz. altı yedi Temmuz dikkat, Mars Neptün kare açısı var altı Temmuz'da ve bu artı eksi iki gün sizi etkileyebilir. Ee, seyahat planınız varsa, yurt dışı gündeminiz varsa, hukuki konularınız varsa, eğitim konularınız varsa dikkat, aksilikler, hayal kırıklığı, e, dolandırıcılıklar açığa çıkabilir. Hani böyle bir tatil planı yaparsınız, anlatabildim mi? Allah korusun bir dolandırıcıya denk gelirsiniz. Ya da ne bileyim size yanlış vaatler verilmiştir. Gidersiniz tatile. Aman Allah'ım bu benim gördüğüm, bildiğim gibi değildi. Anlatabildim mi? Bu tarz etkiler var. Aman diyorum, dikkat edin. Dolayısıyla bugünlerde altı yedi Temmuz'da böyle önemli ciddi kararları almamaya özen gösterin. Daha da temkinli olun. Daha da dikkat kesilin. sekiz dokuz Temmuz para ve ilişkiler konusunda zorlayıcı etkiler var. Yani gökyüzü diyor ki yeni ay öncesinde evet bir başlangıç yapacaksın ama başlangıçtan önce bir şeyleri bırakman gerekebilir. Bu evet belki realitede bir ilişkin e, zorlanabilir. Orada bir dostunun e, yanlışını görürsün. Dostunda bir kopartıcı etkiler, arkadaşlarında bir kopartıcı etkiler yaşayabilirsin. Ya da çok yüklenmişsindir bazı şeylere. Terazi burçları çünkü çok dengeli, uyumlu iletişim kurmak adına ben demeden önce sen diyen bir burçtur. Ayım terazi, o yüzden oradan da biliyorum arkadaşlar. Dolayısıyla terazi burçları böyle yüklerinden arınmak isteyebilir, bırakmak isteyebilir. Onu sıkan, onu zorlayan şeyleri ki gökyüzü çünkü diyor ki yeni başlangıçlara doğru gidiyorsun. E, sırtındaki o yükleri bırak. O yüzden de bakın yeni ay öncesi sekiz dokuz Temmuz zorlayıcı etkiler var. Ama bir yandan da bugünlerde bakın güç mücadeleleri, manipülasyon, kıskançlıklar, e, hırs, tutku, böyle alttan alta hani sezersiniz ya, e, böyle kıskançlık, manipülasyon falan. Böyle şeyler açığa çıkabilir sekiz dokuz Temmuz'da.
Temmuz ayının üçüncü haftasına geldiğimiz zaman, yani on iki ve on sekiz Temmuz arasında. Evet, dediğim gibi on iki, on üç, on dört, on beş Temmuz yeni başlangıçlar, yeni tanışıklıklar için elverişli günler. Hayal ettiğiniz bir şeye kavuşabilirsiniz bakın. Çok çabaladınız, mücadele ettiniz, bekliyorsunuz mesela, bir şey bekliyorsunuz. Kavuşabilirsiniz bugünlerde. Ee, hastalığınız varsa iyileşebilirsiniz. Aktif olun ve lütfen bu haftayı değerlendirin, girişim yapın. Yani bir bakın bakalım, yani genişlemesini istediğim şey ne? Benim bu hayatımda büyütmek istediğim, ne bileyim bu hayatta başarıyı tatmak istediğim konular ne? İşte bugüne denk getirin, bugün yapın. İşte sosyal medya hesabımı açmak istiyorsunuz, bakın bugün açabilirsiniz. Ama tabii şöyle bir şey var, bunlar genel etkiler. Sizin doğum haritanız biricik ve size özeldir. Çok çok önemli şeyleriniz varsa tavsiye ediyorum. Ee, doğum haritanızı okumaya çalışabilirsiniz ya da danışmanlık alabilirsiniz sevgili teraziler. on altı, on yedi, on sekiz Temmuz ise biraz depresif ve krizli bir gökyüzü kombinasyonu var. Tabii ki bu gökyüzünün kombinasyonu her burcu olduğu gibi sizi de böyle bir yerinden etkiliyor. Kıskançlık yine, bakın manipülasyon, geçmişten gelen sorunlar. İşte sen bana bunu dedin, ben sana bunu dedim. Sen bana böyle yapmıştın, tekrar bir başa kalkma. Böyle etkiler çıkabilir. Hayal ve ideallerinizle alakalı depresif hissedebilirsiniz. Hani böyle çözümsüz, ilerley-, ilerleyemiyormuş gibi. Hani olur ya bazen duygularımız inişi çıkışlı. Bir gün diyorum ki aa süper hissediyorum kendimi, e, kariyerimde ilerleyeceğim, şu hayalim için şöyle güzel adımlar geldi önüme falan. Ertesi gün diyoruz ki yok saçmalama, hiç iyi değilim, sanki ilerleyemiyorum, çok depresifim. Bakın böyle, böyle bir şey. E, bugünlerde karşınıza bir de onun da hani sırf sizin hissiyatınız da değil bakın. Karşınıza çok güçlü ve sizi zorlayan insanlar çıkabilir. Yani dedim ya hani e, önce her şey toz pembe gelir ama bir yandan bir bakarsınız bir duvara toslarsınız. Böyle hissedebilirsiniz ve hakikaten de böyle o niyet ve ideallerinizle alakalı görüşmeniz gereken, ikna etmeniz gereken, adım atmanız gereken durumlar varsa o zorlayıcı insanlarla şöyle bir duvara çarpmış etkisi hissedebilirsiniz. Lütfen mücadeleyi elden bırakmayın. Kendinize güvenin. E, bu depresif halin geçici olduğunu da bilin sevgili teraziler. Gelelim Temmuz ayının son haftasına. Yani on dokuz Temmuz'dan Temmuz'un bitimine kadar. E, bu esnada da yirmi dört Temmuz Kova Dolunay'ının etkisi altında olacağız. on dokuz, yirmi, yirmi bir ve yirmi iki Temmuz iyimser ve enerjik hissedebilirsiniz. İş, kariyer ile alakalı yine güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Kadınlardan destek görebileceğiniz bir süreç olabilir bakın bu. yirmi üç Temmuz, yani Dolunay'dan bir gün önce zaten normaldir. Biraz huzursuz, uykusuz ve sıkıntılı hissedebilirsiniz.
Ve bu dolunay ise sizin beş on bir aksınızdan gerçekleşecek. Yani size olumlu açı kuran bir dolunay olacak. Ama tabii ki ne kadar da olumlu açı kurarsa kursun, Satürn biliyorsunuz Kova burcunda. Karşısında Mars var, Venüs var Aslan burcunda. Ee, ve Ay da oraya doğru gidiyor. Yani Ay'ın Satürn'e doğru gitmesi, Ay'ın Satürn'le beraber olmasını pek sevmeyiz. Çünkü duygusal olarak baskı altında, e, ondan sonra sıkıntılı, depresif e, böyle hissederiz. Dolayısıyla yine bu dolunay evet ilk etapta size güzel, sorumluluk getiren kararlar aldıracak. Ama bunu birazcık daha duygusal olarak baskı altında hissederek bir görev bilinciyle yapacak olabilirsiniz. Evet, beş on bir aksı nedir? Çocuklar, e, aşk, flört, işte ne bileyim aşkınız var, ilişkiniz var, işte evlenelim, işte ne bileyim ailelerle tanışalım, ciddi bir şey. Yani gökyüzü diyor ki ciddiyetini anla bu işin ve bir sorumluluğu al. Ya da bir hedefim var, hep lay lay lom diyordun, işte sosyal medyada şöyle bir şeyler yapacağım, şu an aklıma o geliyor, başka bir şey gelmiyor. Ya da ne bileyim işte işimle gücümle alakalı şunu yapacağım. Gökyüzü diyor ki tamam yapacak mısın? O zaman e, bunun yapmanın gerektirdiği tüm sorumlulukları almak zorundasın. Görev, bu bir görev. Böyle bir etki bakın. Yani size iyi gelecek ama hani böyle nasıl diyeyim, o mesela demeyin ya böyle söylemişti Berfin Hanım ama dolunayda çok huzursuz hissediyorum, kendimi hiç iyi hissetmiyorum, baskı altındayım demeyin, anlatabildim mi? Ee, günün sonunda, yani ayın sonunda güzel olacak bu aldığınız karar, iyi hissettirecek ama o anda Temmuz'un sonuna kadar biraz baskı hissedebilirsiniz. Ee, evet sevgili teraziler, sizin de Temmuz ayı etkileriniz bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, sevgiler diliyorum.